İslam hayatın çeşitli alanlarında kadına belli roller üstlendiriyor. Çünkü kadın evinde anne, eştir, işte sokakta ya da akrabalar arasında komşudur, kardeştir, arkadaştır ve bu yaşadığı sosyal çevrede ilişkilerini en ideal şekilde ortaya koyması gerekiyor. Ve bunları da genel manada şöyle alabiliriz aslında. İlki Allah'a ve ahiret gününe iman edip Allah'a tam bir teslimiyet içindedir ve Allah'a çokça tövbe eder. İkincisi yaptığı her işte Allah'ın rızasını gözetir ve aile fertlerini bu noktada sorumluluk bilinci aşılar. Üçüncüsü aşırıya kaçmaz, kibre kaçmaz ve giyiminde bu noktada da özen gösterir. Anne babasına iyilik ve ihsanda bulunur genel manada ve onlara asi olmamaya çalışır. Eş ve çocuklarının haklarına yine riayet edip komşularına iyilik ve ihsanda bulunur. Bu noktada onların haklarını gözetir.